Nefis muhasebesi. Bu kadar yaş heba oldu. Düşündükçe gözüm doldu. Payitahtı düşman aldı. Mavzerini sıktın nefis. Amelime riya katar. Ahlaklarım beter beter. Aklım anın sözün tutar. Zincirini taktın nefis. İstediği yere çeker. Manevi evlerim yıkar. Bal içine zehir döker. Masiyete çektin nefis. Hak'tan da haya etmedin. Dost buyruğuna da gitmedin. Sülûkte adım atmadın. Döşlerime çıktın nefis. El gördülük yaptın amel. Buzdan kurmuş idin temel. Şöhret ile olmaz kemal. Evlerimi yıktın nefis. İhvana göründün güzel. Dedin kardeşlerim düzel. Kendi bağın oldu gazel. Bir çızgı ile yaktın nefis. Amelin dünyaya alet. Bütün bildiklerin galat. Aşk ile getirmen salat. Bellerimi büktün nefis. Çok tuzağı geçemedim. Bir aynamı açamadım. Kanat kurup uçamadım. Zindanlara tıktın nefis. Huzurda yüzlerim kara. Dışım iyi, içim yara. Yüzüm yok gitmeye pire. Yar aşağı attın nefis. Âli meclise çok vardın. Ben bilirim neler gördün. O mecliste yapmam dedin. Haramlara baktın nefis.
Fena ahlak bütün bende, ayıp der saklarım canda. Avlarlar bizi günde, zehirini döktün nefis. Mahcubum hep yarenlerden, bize sual soranlardan, geri kaldım erenlerden, burnum yere soktun nefis. Kalbimi aklımdan aldı, köklerime sular saldı. Gönül arsasını buldu, mikropları ektin nefis. Geri dön, gel eyle gayret, kalemdara şifa sohbet. Teveccüh buyursa Hazret, bu sözümden korktun nefis. Şifa tarifesi. Besmele geçsin başına, gelsin müminler hoşuna. Geçirme ömrün boşuna, Kur'an'ına devam lazım. Allah'a hamd eder kulu, Peygamber göstermiş yolu. Şükre devam eyle ulu, bu nimeti bilmek lazım. Gelip kaldırdı dumanı, kula öğretti imanı. Resuldür etme gümanı, salavata devam lazım. Bilin Muhammed Mustafa, vazifeyi etti ifa. Âli ashab ruha safa, yollarından gitmek lazım. Namaz İslam'ın binası, şehadet oldu hanesi. Tenvir etti uyan nası, tevhide çalışmak lazım. Savm ile kır nefsin belini, Hak sever zekat veren kulunu. Haccet, gör Mekke ilini, farz olana gitmek lazım. Evvela ilim olmalı, amel nehrinden dolmalı, İhlas bahrine dalmalı, bu işe ihtimam lazım.
Tarikat temeli bunlar. Rabıtayla kalbi dinler. Teslim olup işi anlar. Meyyit gibi olmak lazım. Tarifeye hile etme. Eksik yahut fazla gitme. Kendi fikrin sözün tutma. Başını indirmek lazım. Letaif dersini alan, mahzun olma geri kalan, riyakârlar bela bulan, yokluğa atılmak lazım. Kardeş gel benliği bırak. Gerek gayet temiz yürek. Yakın sanma, yol çok ırak. Tedarikin görmek lazım. Kalbin zikri soldan başlar. Ruhun dahi sağdan işler. Sır çalışır, olur üçler. Tarifeyi tutmak lazım. Hafi samemenin üstü, ahfanın Muhammed dostu, ihvanın tez geçmek kastı. Lakin burada durmak lazım. Beşini bir eyle burada. Daima kalbinden kurda. Çok durdukça şifa derde. Temel muhkem olmak lazım. Söylemeden tez tez geçme. Tarifçiye yara açma. Her arkın suyundan içme. Menbaını bulmak lazım. Beşten sonra alna çıkan, adu nefse zincir takan, zikrin aleviyle yakan, rabıta çok yapmak lazım. Şeytan dünya hücum eder, meyleylesen zikir gider. Yetişen var etme keder, Hazrete çağırmak lazım. Bundan sonra zikri küle, bir sızı çökmeli bele. Zikir hiç gelemez dile, cemi aza demek lazım. Zikri sultaniye dönen, ma, heva, nar, turap binan, bütün vücut bir dil sanan, yaranlarla sohbet lazım.
Bundan sonra nefyü ispat, gelir tevhid, gider zulmet. Lakin çok istermiş gayret, fikren buna devam lazım. Nefesini çeken içe, tek olacak varın üçe. 21'e yol aça, maksut, matlup, rıza lazım. Yazmakla bu iş bilinmez. Sadra yazılır silinmez. Bu ders herkeste bulunmaz. Lakin tarif etmek lazım. Gir murakabe içine, katıl ebrarlar göçüne. Bunlar gelmesin hiçine. Hedefin gözetmek lazım. Kalbin arşa tam açmalı. Allah'ın feyzini içmeli. Fena ahlaktan geçmeli. Nefsini çiğnemek lazım. Üç şey bu derslere zarar. Hasta derde deva arar. Üstadımız vermiş karar. Reçetesin tutmak lazım. Şeriatsiz işi yapmak, fenalık ardına kopmak, iğne kadar haktan sapmak, zararını bilmek lazım. Şeriatsiz tarik olmaz. Cahil sofi dinin bilmez. Belki camiye de gelmez. Bu kavimden kaçmak lazım. Kadınla zikre oturur. Helal der, dinin yitirir. Girdiği yeri batırır. Namusu korumak lazım. Ekseri cahil toplanır. Varır ilmeye saplanır. Yumurta olsan da kulplanır. Cahillerden kaçmak lazım. Böyle olur kerametten azan. Şeriat elde bir mizan. Aldatır, sen de keramet kazan. Her şahsı bir tartmak lazım.
İkinci, gafille sohbet. Aman bu işten et nefret. Sana lazım gözüm uzlet, halvete çekilmek lazım. Üçüncü, dünyayı sevmek. Kalbine sevgisin koymak. Daim lafını etmek. Bu sözlerden hazer lazım. Kalemdar, kusurun dolu. Bu üç şey sende var beli. Öyleyse niden eli? Kendini veznetmek lazım.